Merhabalar arkadaşlar, ben Burak Şimşek. Bugün diş protez teknolojisi bölümü hakkında sorduğunuz sorulara cevap vereceğim. Kanaldaki topluluk sekmesinde oluşturduğum gönderiye sorularınızı sormuştunuz ve ben de o sorulara şimdi cevap vereceğim. Zaman kaybetmeden sorulara başlayalım. Sorduğunuz sorulara sorma sırasına göre cevap vermek istiyorum. İlk soru olan Ümitcan'ın sorusundan başlıyorum. Klinik açmak istiyorum. A'dan Z'ye klinik açmak ile ilgili bilgiler verirsen sevinirim diye sormuş. Biz diş protez teknolojisi bölümünden mezun olunca diş protez teknikeri ünvanı alıyoruz ve diş protez teknikeri ünvanı aldıktan sonra diş protez laboratuvarı açabiliriz. Yani biz klinik açamayız. Ağız ve diş sağlığı merkezi, ağız ve diş sağlığı polikliniği açamayız. Diş protez teknolojisi bölümü mezunu olarak açabileceğimiz laboratuvarların belli bir yönetmelikleri var. İçeride bulunması gereken malzemeler, işte çalışanların giymesi gereken kıyafetler, yakalarında olması gereken kart vesaire. Hani bununla alakalı bir sürü detay var. O yüzden de videoyu çok uzatmamak adına diş protez laboratuvarları yönetmeliği var. Ben bunu videonun altına açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Ümitcan'ın kastettiği gerçekten de klinik sorusuysa o zaman da ağız ve diş sağlığı hizmeti sunulan özel sağlık kuruluşları hakkındaki yönetmelik var. Bunları da sadece diş hekimleri açabiliyor. Biz diş protez teknikerleri olarak açamıyoruz. Merakını gidermek adına yine onu da videonun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Şimdi ikinci soruya geçelim. Mortal isimli arkadaşımız bu bölümde en çok neye dikkat edelim ki iki sene sonra kendimizi geliştirip iş bulmak için olarak sormuş. Özellikle hafta sonları veya boş olan günlerinizde diş laboratuvarına gidebilirsiniz. Hani tanıdığınız olmayabilir. Herhangi bir diş laboratuvarına gidebilirsiniz. Yani Google haritalarda arayabilirsiniz. Doğrudan Google'da da arayabilirsiniz. Zaten karşınıza çıkacaktır. Oraya gittiğinizde diş protez teknolojisi bölümü okuduğunuzu ve kendinizi geliştirmek istediğinizi söylediğinizde zaten doğru bir iletişimde kurduğunuzda muhtemelen alınacaksınızdır ve hani orada bulunmanızı herhangi bir engel teşkil eden bir durum olmayacaktır. Kabul edeceklerdir. Sonuçta birilerinin yetişmesi gerekiyor. O yüzden de hani kabul eden yerler olacaktır. Yani biz sizi geride bırakmasın onların kabul etme işi. Biri kabul etmese diğeri kabul edecektir. Bu şekilde tavsiye verebilirim bu konuyla alakalı. Şimdi üçüncü soruya geçelim. Ahmet Emin isimli arkadaşımız bölüm birincisi olmuşsun. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Nasıl bir strateji izledin de birinci oldun? Nasıl bir yol izledin olarak sormuş. Bu soruyu aslında e, yukarıda Elif de sormuştu. Bölümü birincilikle bitirmeni sağlayan stratejin neydi? Bu iki soruya birlikte cevap vermek istiyorum. Birinci olmak için ekstra bir çok yüksek bir çabam olmadı. Sadece dersi derse dinledim. Açıkçası benim önceden de kullandığım bir tabirdir. Her zaman bu olması gerekiyor aslında bir öğrencinin yapması gereken dersi derste dinlemek. Dersi gerçekten dersinizde dinlediğiniz zaman ve o anda algınızı tamamen o derse verdiğiniz zaman o dersi anlamış oluyorsunuz. Yani sadece hocanın dediklerini dinlemekle kalmıyorsunuz. Aslında onu siz özümsemiş oluyorsunuz ve mantığını kavramış oluyorsunuz. Zaten mantığını kavradığınız bir şeyi unutmuyorsunuz. Unutmadığınız için de bu sizin için bir nasıl diyeyim, Bir veri tabanı olmuş oluyor, bir altyapı olmuş oluyor ve altyapınız ne kadar sağlamsa sonraki basamaklar üzerine eklediklerinizde o kadar sağlam zemine basmış oluyor. Benim aslında belki de en büyük avantajım buydu. Yani derse tam odaklandığımı düşünüyorum ve bundan dolayı da birinci olduğumu düşünüyorum. Benim en büyük avantajım el yeteneğimin iyi olmasıydı. Bunu zaten hocalarım da söylüyordu. Soruya tamamen geri dönmek gerekirse yani çok yoğun bir çalışmam olmadı. Benden ne istenilirse onu yaptım, yapabildim. Siz de ne yapacaksınız? Yani terminoloji dediğimiz terimler. Yani öncelikle anlamaya çalışacaksınız. Neye ne deniyor ve neyi neden yapıyoruz? Yani bunları zaten hocalarımız aktaracak size ve el yeteneği sizde olmaya da bilir. Sonradan kazanılacak bir şey. Yani ben yapabiliyorsam bunu siz de yapabilirsiniz. Böyle düşüneceksiniz. Yani başkası yapıyorsa siz de yapabilirsiniz. O yüzden de kendinizi bırakmayacaksınız ve çabalayacaksınız. Yani çabalamak en önemli şey. Ben mesela sınavdan veya bir herhangi bir ödevden doksan dokuz aldığımda neden yüz alamadığımı sorguluyorum. Bunu bence siz de sorgulamalısınız. Yani doksan aldınız mesela atıyorum veya seksen aldınız. Ben neyi yanlış yaptım da seksen aldım? Yani bunu bu şekilde düşünmeniz lazım. Yani neyi neden yaptığınızı bildiğiniz zaman, yani bilinçli olduğunuz zaman o zaman birinci olabiliyorsunuz açıkçası. Ve çok yoğun çalışmadığımı tekrar da şöyle söyleyebilirim. Bahar şenlikleri bizim final haftasından bir hafta önceydi. Öyle bir zamana denk gelmiş. Ben bahar şenliklerine de katıldım. Yoğun bir şekilde katıldım hatta. Yani akşam saatlerine kadar da kalmıştım. Bayağı eğlenmiştik arkadaşlarla beraber. Ona rağmen gittim, finallere de girdim. Benim toplamda ikinci sınıf içerisinde bütün derslerim A A'ydı mesela. Bunları nasıl yapabildim? Çünkü benim zaten bir şekilde dersleri derste dinleyerek ayırmam gereken zamanı yerinde ayırdım zaten. Ben ekstra bir zaman ayırmam gerekmedi. Tabii ki final haftasına girerken ben ekstradan işte evde olsun, arkadaşlarla beraber olsun veya kütüphanede olsun bir şekilde zaman ayırdık. Tabii ki tekrar etmek gerekiyor. Yani ben bir şeyi öğrendim, tamam oldu bittiye getirmemek gerekiyor. Bu biraz da rehavete kapılmak olabilir ve diğer soruya geçelim. Bunu da Fatih arkadaşımız sormuş. Bölümden mezun olduktan sonra iyi yerlere gelebilmek için nasıl bir yol izleyebiliriz olarak sormuş. Bunu aslında Mortal'ın sorduğu soruyla da özdeşleştirebiliriz. Ee, sadece teoride kalmayın ve uygulamasını da pratiğini de öğrenin. Pratiğini de öğrenmek için özellikle bizim Çukurova Üniversitesi'nden örnek vermem gerekirse ikinci sınıfta biz diş hekimliği hastanesine gidiyorduk. Diş hekimliği hastanesinin kendi laboratuvarı var, diş protez laboratuvarı. Orada zaten uygulama yapabiliyorduk ama orası zaten e, sırayla gidebildiğimiz için arkadaşlarla beraber yani çok yoğun bir e, öğreniminiz olmuyor. Yani çok fazla te- tecrübe ve deneyim edinmiyorsunuz. Tabii ki o ortamı görüyorsunuz. Orada işte kullanılan malzemeler, yapılan işlemler, hekimlerle olan diyaloglar vesaire. Yani bunların hepsini görüyorsunuz zaten. Çukurova Üniversitesi'nde bu yüzden öneriyorum ben. Hem orada eğitim kalitesi olsun öğretmenler açısından hem de uygulama ve pratik açısından. Ben bu yüzden öneriyorum Çukurova Üniversitesi'nde, yani oraya doğrudan oradan mezun olduğum için de biliyorum sunulan imkanları. Yani sadece teoride kalmazsınız ve sonrasında bir hastanede, bir laboratuvarda bunların uygulamasını da yaparsınız. Bunu da eğer okulunuzda Yeterli gelmiyorsa pratik bir uygulama yapmanız, bunun dediğim gibi bir diş laboratuvarına gidip orada çalışabilirsiniz. Zaten doğrudan size maaş vermeyecekler. Siz orada aslında mesleği öğrenmek için bulunacaksınız. Sonrasında belki de o kurumun, çalıştığınız yerin, laboratuvarın bir ihtiyacı olacak. O bölümle alakalı, çalıştığınız yerle alakalı veya sizle alakalı beğenecekler işte sizin çalışmanızı vesaire, disiplininizi. O zaman da belki de alım yapacaklar. Yani bunu hiçbir şekilde bilemezsiniz. O yüzden de denemenizde fayda var. Bütün hayatınızı tabii ki çalışmak, ders çalışmak, işte bir yerde çalışmak o şekilde yapmayın. Yani üniversiteyi bir kere okuyacaksınız. Üniversite hayatınızda yaşamayı unutmayın diye e, öneride bulunabilirim. Şimdi bir sonraki soruya geçelim. Elif'in birçok sorusu var ama güzel sorular sormuş. Kendisine buradan teşekkür ediyorum. İlk sınıfta görülen inkılap, edebiyat ve İngilizce dersleri lisedeki gibi mi? Değilse zor mu? Lisedeki gibi diyebilirim. Sadece hoca farklı olduğu için işleyişi biraz daha farklıydı. İnkılap tarihi, Türk dili ve İngilizce dersleri olarak söyleyebilirim. Yani edebiyat olarak yazdı ama kendisi dersin kendi adı Türk dili. Bunlar zaten zorunlu ortak dersler olarak geçiyor. Bütün bölümlerin alması gereken dersler. Lisede zaten biliyorsanız muhtemelen üniversiteye geçtiğinizde de derslerde zorlanmayacaksınızdır diye düşünüyorum. İkinci soruya geçelim. İlk hafta hemen derslere geçiliyor mu yoksa hocalar dersleri vesaire tanıtıyor mu olarak sormuş. Bunu şöyle söyleyebilirim. İlk hafta hemen derslere geçilmiyor. Öncelikle derslerin tanıtımı yapılıyor. Hocalar kendilerini tanıtıyorlar ve sonra sizlerin kendisini tanıtmasını istiyorlar. Bir yerde çalışan olup olmadığını soruyorlar. Sizinle bir şekilde iletişim kuruluyor. Sonrasında ders tanıtımları oluyor ve ders tanıtımlarından sonra bir anda böyle dersler başlıyor. İşte yontu yapıyorsunuz, atıyorum. Diğer dersler böyle hani çok yoğun böyle bir şey olmuyor başlarda. Çünkü sizin bir adaptasyon süreciniz olacak. Hocalar da bu durumun farkında olduğu için de öncelikle bir derse giriş süreci oluyor. Normal eğitim öğretim hayatı gibi aslında düşünebilirsiniz ama tabii ki lisede değilsiniz. Yani bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani orada hala böyle büyüdüğünün farkında olmayan, lisede gibi davranan arkadaşlar olabiliyordu. O yüzden hani üniversiteye geçtiğinizi lütfen unutmayın. Orada biraz daha büyüdüğünüzün farkında olarak okumanızı tavsiye ederim. Elif'in üçüncü sorusuna geçelim. Çok not tutuluyor mu? Defterimiz nasıl olsa rahat ederiz. Örneğin ben A beş boyutuna çizgisiz, karesiz, kalın tek bir defter alıp tüm notları ona tutmayı düşünüyorum. Bu mantıksız mı? Derslerin defterleri ayrımı olmalı. Bununla alakalı şöyle söyleyebilirim. Ben başlarda not tuttum. Yazmam gerekiyordu çünkü yazmak aslında çok güzel bir öğrenme yöntemi ve bunu size de tavsiye ederim. Yani A dört kağıdı olsun, normal bir defter olsun, kareli olsun, karesiz olsun. Hani bu aslında çok detay değil. Bu siz nasıl rahat ediyorsanız öyle kullanın. Başlarda not tutun. Özellikle anlamakta zorlandığınız ne varsa onu tutun. Sonrasında zaten daha kolay olacaktır. Onun haricinde de şöyle söyleyebilirim. Dersler zaten birçoğu slide üzerinden anlatıyor. Hocaların ellerinde slaytları var ama hocaların hepsi slaytları vermeyebiliyor, paylaşmayabiliyorlar ama paylaşan hocalar da var. O yüzden hocalara ona göre sorup rica edebilirsiniz. Yani E, istediğinizde eğer slaytlar size veriliyorsa hocalardan mutlaka slaytları da isteyin ve fotokopi center'lardan çıkartın. Yani normal herhangi bir yerden çıkardığınız zaman sayfa sayıları çok yüksek olduğunda bu defa size maliyetli olacak. Çukurova Üniversitesi'nde de özellikle şöyle söyleyebilirim. Kendi çarşısı var, kendi çarşısında da copy center var. Haricinde kütüphanesi var. Kütüphanesinde de alt katta copy center var. Yani fotokopici var. Oradan da yine uygun fiyatlı çıktılar alabiliyorsunuz. Slaytları çıktı alabilirsiniz. Bu güzel bir yöntem ve slaytlarda da renkli kalemlerle, fosforlu kalemlerle özellikle hocanın vurguladığı yerler oluyor zaten. Ben öyle yapıyordum. En son işte sınav haftasından bir hafta önce, iki hafta önce sınav dersi yoğunluğuna göre başlıyorduk ders arkadaşlarla, kendi grubumuzla çalışmaya. Önemli vurguladığı yerleri zaten tekrar ediyorduk. Biz de kendi aramızda soru cevap yapıyorduk. O şekilde sınavlara hazırlanıyorduk. Şimdi tek defterle de çok rahatlıkla bitirebilirsiniz. O yüzden çok kalın defterler, üç beş tane defter tarzında bir şeyler almanızı tavsiye etmem. Böyle bölümleri olan içerisinde bir defter de alabilirsiniz. Tabii ki çok not tutmayı seviyorsanız tabii ki alın. Yani bu şey değildir. Bu sonuçta bir çalışma, alışkanlık yöntemidir. Kendinize nasıl rahat ediyorsanız. Burada biraz daha farklı olan kısım slaytların bize verilmesi veya verilmemesi. Yani slide hiç verilmediyse bize, bizim o zaman daha fazla not tutmamız da gerekebilir. Onunla alakalı da hatta son olarak şunu söyleyebilirim. Hocalarla muhakkak iletişimde olun. Çünkü hocalar zaten sizi yönlendirecektir o konuda. Bu konuyla alakalı yani net bir şey söylemek çok da doğru olmayacaktır. Doğrudan hocanıza sormanız, hangi dersi işliyorsanız o dersin hocasına sormanız daha doğru olacaktır. Şimdi Elif'in dördüncü sorusuna geçelim. Çok fazla ya da ağır eşyamız oluyor mu? Ona göre çanta seçimi yapalım demiş. Çantayı aslında büyük almanıza gerek yok. Dediğim gibi çok fazla bir eşyanız olmayacak. Çok fazla kitabınız olmayacak bu dersle alakalı. Doğrudan slaytlar üzerinden çalışacaksınız. Haricinde zaten hocanız size gerekli gördüğü takdirde yani P D F önerebilir, verebilir veya haricinde işte doğrudan kitap almanızı tavsiye edebilir. Onları isterseniz alabilirsiniz tabii ki. Hocanız zaten sizi o konuda yönlendirecektir. Ama çok fazla büyük bir çanta almanızı tavsiye etmem. Kendinize yakıştırdığınız böyle atıyorum çok büyük boyutlu olmayan normal boyutlarda bir çanta alabilirsiniz. Ben sürekli laptop çantasıyla hatta kullandım. Gayet ince yapıda. Hem de içerisinde gerekli gördüğüm takdirde laptopumu da götürüyordum veya haricinde küçük eşyalarımı da götürebiliyordum. Kendinize nasıl yakıştırıyorsanız onları kullanabilirsiniz. Çok kalın boyutlu çanta ve büyük boyutlu çantaları tavsiye etmiyorum. Sizin için yük olacaktır. Kanalda tanıtımını yaptığım mikromotor var. Çukurova Üniversitesi için şöyle söyleyebilirim. Bizim kendi dolaplarımız vardı ve her dolabı ikişer kişi kullanabiliyorduk. O yüzden de malzemelerimizi biz o dolaba koymuştuk. Hani yine diğer okullarda da bu tarz bir uygulama vardır belki de. İlk haftadan en azından çanta almayıp dolap verilip verilmediğini sormanızı tavsiye ederim. Çünkü dolap ihtiyacına göre siz çanta seçimi yapabilirsiniz. Eğer dolap verilmiyorsa size okul tarafından, o zaman çantanızı belki biraz daha büyük boyutta alabilirsiniz veya poşette taşıyabilirsiniz. Nasıl isterseniz, aslında buna biraz da siz karar vereceksiniz konforluğuna.
Dediğim gibi bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Elif'in diğer sorusuna geçelim. Malzemeleri nereden alabiliriz? Malzemeleri diş deposu denilen yerlerden alıyoruz. Google veya Google haritaları diş deposu olarak yazdığınızda ve konumunuz açık olduğunda size yakın olan diş depolarını gösterecektir. Oradan size en yakın olan diş deposuna gidip fiyat alabilirsiniz. Ve benim tavsiyem şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Doğrudan ilk diş deposuna gidip oradan satın almak yerine birkaç diş deposu varsa yakınlarınızda yine veya ulaşabileceğiniz olarak onlara da gidip fiyat alıp sonrasında en uygun fiyatı hangisi size verdiyse oradan almanızı tavsiye ederim. Çünkü fiyatlar fark edebiliyor. Ee, sormanızda fayda var böyle bir şeyde. Ee, malzemelerimizi diş depolarından alabiliriz. Sıradaki soruya geçelim. Beyza'nın sorusu var. Bu bölümde bizi en zorlayacak dersler. Bunu aslında şöyle kişisel bir durum olarak söyleyebilirim. Çünkü sizin zorlandığınız ders aslında sizin e, öğrenme becerinizle alakalı biraz daha. Atıyorum İngilizce dersinden zorlanıyorsunuz yabancı dili öğrenmek konusunda. O zaman İngilizce size en zor gelecektir. Atıyorum diş morfolojisi, yeni terimler vardır. Yeni terimleri belki de mantığını anlamayacaksınız. Neye göre söyleniyor onları anlamayacaksınız. O zorlanabilir. Atıyorum baş boyun anatomisi, doğrudan Latince terimleri öğreneceğiz. Ee, onlarda mesela aynı şekilde zorlanabilirsiniz. Ama benim kendi açımdan yorumlamam gerekirse, yani doğrudan bana soruyorsanız o soruyu, belki baş boyun anatomisi diyebilirim. Çünkü doğrudan Latince kelimeler öğreniyoruz. Belki biraz daha zor diyebilirim o ders için. Beyza bir soru daha sormuş. O da üniden sonraki hayatımızı iyi başarılı geçirmek için ünide nasıl bir yol izlemeliyiz olarak sormuş. Bunu zaten daha önceki sorularda cevap vermiştim. O yüzden bunu da geçiyoruz. Berk Buldu'nun sorusuyla devam edelim. Bu yılki fiyatlar ne olur? Malzeme fiyatları demiş. Bunu aslında şöyle söylemek lazım. Dolar kuruna bağlı olarak değişiyor. E, malzemelerimiz yurt dışı kaynaklı olduğu için dolar ne kadar yükselirse bizim malzemelerin fiyatları da o kadar artıyor. Özellikle mikromotor doğrudan dolar kuruna bağlı olan bir malzeme. En son sorduğumda yüz otuz dolardı. O yüzden de ona göre fiyatını belirleyebilirsiniz. Ortalama aldığım malzemeler üç bin beş yüz T L olarak söylemiştim. Ama şu anki dolar kurunda baz aldığımız zaman dört bin veya dört bin beş yüz toplamda, tabii ki bunu kesinlikle okula başladınız dört bin dört bin beş yüz T L olarak vereceğiz olarak düşünmeyin. Bu zamana yayılan bir süreç. Yani hocanız belki ilk günden mikromotor isteyecektir veya sonraki yıl isteyecektir. Hani bu aslında biraz da okuduğunuz okulla alakalı. Çukurova Üniversitesi için ilk dönemden lazım olmuyor. Çünkü ilk dönem doğrudan uygulama yapmıyorsunuz. Ama tabii ki hocamız belki bu sene de yaptırmak isteyebilir. Belki ilk dönemden yaptırmak isteyebilir. Bununla alakalı şu dönem almalısınız veya sonra almalısınız gibisinden söylemek doğru olmayacaktır. Doğrudan hocanıza sormanız daha doğru olacaktır. Özellikle mikromotoru zaten hareketli protezler dersinde kullanacaksınız. Hareketli protezler dersine giren hocanız zaten sizi yönlendirecektir. Şimdi alın, sonra alın vesaire gibisinden, ihtiyacımız olacak olmayacak gibisinden sizi yönlendirecektir. Siz ona göre alabilirsiniz. Şu anki malzeme fiyatları bence dört bin ve dört bin beş yüz arasında değişecektir diye düşünüyorum. Tabii ki bulunduğunuz yer, diş depolarının fiyatları vesaire değişecektir. O yüzden de yine bulunduğum bölgeyle, yani ben şu an Adana'da ikamet ediyorum. Adana'daki okuyan, okuyacak olan arkadaşlar için de Bu şekilde fiyat bilgisi verebilirim. Diğer soruyla devam edelim. Beranur'un sorusu. İlk dönemde bölüm notları olan bir site ya da kitap öneriniz var mıdır? Şimdiden ön hazırlık yaparak yavaştan çalışmaya başlamak için olarak sormuş. Bununla alakalı bir site veya kitap önerim yok. Birçoğumuz zaten Instagram kullanıyoruz. Instagram sayfası önerebilirim. Dişe dokunur paylaşımlar var. Orada çok güzel içerikler var. Reels'ler var. Normal gönderiler var. Açıklamalı görseller var. Orayı takip etmenizi tavsiye ederim. Haricinde yine bu kanala ait olan Diş Protez T V sayfasını takip edebilirsiniz. Şu anda herhangi bir, bugün itibariyle herhangi bir şekilde gönderi paylaşmadım ama ilerleyen zamanlarda zamanım oldukça orada da paylaşım yapacağım. Takip etmek isterseniz o sayfayı da tabii ki takip edebilirsiniz. Beranur'un diğer sorusuyla devam edelim. Üniversiteyi verimli bir şekilde öğrenerek geçirmemiz için yapmamız gereken ekstradan bir şey var mı? Bol bol pratik yapmak gibi diye sormuş. Bununla alakalı şöyle söyleyebilirim. Yani bol bol pratik yapın elbette. Ee, özellikle hareketli protezler dersinde göreceğiniz şeyler alçı model oluşturmak. Yani alçıyı karıştırmak bile ayrı bir meziyet. Ee, çünkü belli bir kıvamı oluyor. Normalde ölçü kaşıklarla vesaire hazırlanıyor ama bir yerden sonra eliniz o kadar ve gözünüz o kadar alışıyor ki karıştırırken ki alçının size verdiği yoğunluğu bile öğreniyorsunuz. O yüzden de bol bol pratik yapın. Ben bir kere işte alçıyı döktüm, sonrasında işte öğrendim bunu bitti demeyin. Alçıyı karıştırmayı öğrenin. Sonrasında atıyorum işte kaydı yapacaksınız, kaşık yapacaksınız. Bir kere yaptınız mesela, ödevi teslim ettiniz, hoca çok beğendi. Tamam deyip kendinizi durdurmayın. Sonrasında tekrar yapabilirsiniz. Çünkü bu sonuçta sizin için bir deneyim olacak, el alışkanlığı olacak. Bunları belki çalıştığınız laboratuvarda da hareketli protezler bölümünde çalışacaksınızdır. O zaman orada da lazım olacak. O yüzden de ne kadar çok deneyimlerseniz o kadar çok öğrenirsiniz. Sonuçta maddelerin verdiği belli tepkiler oluyor. Onları da zamanla öğreneceksinizdir. Beranur'un diğer sorusuyla devam edelim. Keşke şöyle yapsaydım, bunu yapsaydım daha iyi olurdu dediğiniz bir pişmanlık var mı? Benim herhangi bir pişmanlığım olmadı. Umarım sizin de bir pişmanlığınız olmaz olarak söyleyebilirim. Fukara sormuş, bir işe yerleşmenizde okul birinciliğinin etkisi var mı? Siz hemen işe başladınız. Ben hemen işe başladım ve bunun okul birinciliğine etkisi elbette ki vardı zaten. Ama doğrudan etkili değildi. Çünkü çalıştığım yer yetiştirmek üzere eleman alıyordu ve benim doğrudan tecrübem yoktu. Açıkçası okuldan birinci olduğum için de belli bir altyapım olduğu için de beni tercih ettiler olarak söyleyebilirim. Haricinde diğer sorusuna geçmem gerekirse de fukaranın iki yıl boyunca kaç farklı yerde staj yaptınız demiş. Tek yerde staj yaptım. Hani doğrudan staj yaptığımız yerlerde de aslında bir şekilde iletişim kurduktan sonra da orada da bir şekilde iş öğrenmek için çalışmaya devam edebilirsiniz aslında. Yani staj adı altına değil de orada iş öğrenmek adına bulunabilirsiniz. Fukaranın bir sorusu daha var. Ona da cevap verelim. El becerim yoksa Eğer yine de öğrenebilir miyim? Sizin el beceriniz var mıydı olarak sormuş. Aslında bunu daha önce de cevap vermiştim. El beceriniz yoksa elbette ki kazanabilirsiniz. Benim kendi el becerim olduğu için santral diş haricindeki dişlerin hepsini tek seferde yaptım. Santral diş için sadece iki defada yaptım. Onda da aslında benden hocamızın ne beklediği ve bizim ne yapmamız gerektiğini aslında kafamda netleşmemişti. Ondan dolayı böyle ikinci defa kullandım hakkımı. Ama haricinde diğer dişlerin hepsini tek seferde yaptım. Paketlerce açıkçası öyle söyleyebilirim. Yani birden fazla paket kullanan arkadaşlar da olmuştu. Mücadele ettikleri zaman, yani bırakmadıkları zaman daha iyi notlar almaya başladılar. Daha iyi sonuçlar almaya başladılar. O yüzden de yani el beceriniz olmayabilir. İlk seferde yapamayabilirsiniz. Çok daha iyi sonuçlar çıkabilir. Yeter ki mantığını anlamaya çalışın. İşte spatülün tutuşuna kadar dikkat etmeniz gerekiyor. Bu soru sorulmuşken şu konuya da değinmek istiyorum. Kanaldaki sabun yontusu videoları aslında sizin için çok güzel bir kaynak. O yüzden de e, o videoları izlemenizi tavsiye ederim. Spatülleri tutuşumuzdan sabunu bakış açımıza kadar her şeyden bahsediyorum ve neyi neden yaptığımızı, yaparken de nelere dikkat ettiğimizi gösteriyorum ve anlatıyorum. O yüzden de kanaldaki sabun yontusu videoları sizin için çok güzel bir kaynak olacak. Diğer soruyla devam edelim. Kullanıcı adı A olan isimli arkadaşımız, ders programı üniden ünüye değişiyor mu ya da sizin okuduğunuz ünide hangi dersler vardır, dersler çok yoğun mu olarak sormuş. Dersler üniden ünüye değişmiyor. Neredeyse aynı diyebilirim. Çünkü ortodonti dersi mesela atıyorum birinci yarı yılda verilir. Diğer üniversitede üçüncü yarı yılda verilir. Diş morfolojisi dersi atıyorum başka bir ders. Hani bunların dönemleri değişebilir ama genel olarak aynı. Benim okuduğum Çukurova Üniversitesi derslerine ulaşmak için ise Google'a girip Çukurova Üniversitesi E B S diş protez yazdığınız zaman karşınıza çıkan ilk siteye tıklayın. Sonrasında birinci yarı yıl, ikinci yarı yıl, üçüncü yarı yıl ve dördüncü yarı yılda görülen zorunlu dersler ve seçmeli derslerin hepsini görebilirsiniz. Ve derslerin adına tıkladığınızda ders içeriklerini ve kazanımlarını vesaire inceleyebilirsiniz. Onun haricinde bir de dersler çok yoğun olarak sormuştu. Bunu aslında siz belirliyorsunuz. Dersi derste dinlediğiniz zaman, dersi derste anlayabildiğiniz zaman e, o zaman sizin için yoğun geçmeyecektir. Ama e, derste zorlandığınız zaman sonrasında tekrar etmeniz gerekecek. Belki tekrarlar etmeniz gerekecek. O yüzden de size bağlı olarak söyleyebilirim bunu. Diğer soruyla devam edelim. Yine kullanıcı adı A olan isimli arkadaşımız sormuş. Staj hastanelerde mi yapılıyor? Stajlarımız diş protez laboratuvarlarında yapılıyor. Diş protez laboratuvarı eğer hastane içerisinde de varsa, ağız diş sağlığı bölümü varsa orada diş protez laboratuvarı da olabilir. Eğer orada da yapmak istiyorsanız staj tarihleri zaten ona göre duyuruluyor ve staj tarihleri duyurulduğunda da kariyer kapısı denilen site üzerinden başvuru yapmanız gerekiyor. Tabii ki ihtiyacı doğrudan orası belirlemiyor. Hastaneler belli bir şekilde resmi olarak bildiriyor ihtiyacını, stajyer ihtiyacını, ona göre de oraya da sayı giriyor ve siz de tercih yapıyorsunuz. Ve bu tabii ki kesin olacak veya kesin olmayacak olarak söylemiyorum. Çünkü oradaki ihtiyaca göre belirleniyor. Haricinde dışarıda özel laboratuvarlarda, diş protez laboratuvarlarında yapabiliyorsunuz.
Ee, orada da zaten doğrudan siz e, gidiyorsunuz. Hani stajyer kabul edip etmediklerini soruyorsunuz. Ona göre de orada yapıyorsunuz. Stajla alakalı bilgileri daha detaylı öğrenmek istiyorsanız ve kendi stajımı nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız kanaldaki diş protez stajımı nasıl yaptım isimli videoyu izleyerek daha detaylı bilgi edinebilirsiniz. Diğer soruyla devam edelim. İleride Temizsoy arkadaşımız sormuş. Ben de bu bölüme yeni başlayacağım. Almamız gereken malzemeler neler acaba demiş. Malzemelerle alakalı hazırladığım videoları kanaldan izleyebilirsiniz. Orada hem malzemelerin hangi dersler için kullanılacağını, nasıl kullanılacağını ve fiyatları hakkında ortalama bilgiler verdim. Siz de onlara göre kendinizi yönlendirebilirsiniz. Okuduğunuz üniversiteye göre ve üniversitedeki hocaya göre belki hepsini ilk yarı yılda aldırılacak veya sonraki dönemlerde aldırılacak. Hani bu aslında net verilebilecek bir cevap değil. Ancak malzemeler hangileri olduğunu merak ediyorsanız kanaldaki videoları izleyebilirsiniz. Ve son soruyla videomuzu tamamlayalım. İleride Temizsoy arkadaşımız sormuş, kendimizi daha çok geliştirmek için tavsiyen nedir diye. Aslında bu soruyu diğer sorularda da bir şekilde cevapladım. Ama onlara ekstra olarak kendinizi bir şekilde geliştirmek için teorilerle sınırlı kalmayın. Sadece kendinizi mutlaka pratik yapın, bol bol pratik yapın ve imkanınız olursa da haftada bir, iki haftada bir, üç haftada bir hani bir şekilde diş laboratuvarına gidip oradaki ortamı görün. Orada yapılan işleri izleyin mutlaka, nasıl işlemler yapıyorlar ve işlemleri izlerken mantığını anlamaya çalışın ve mutlaka soru sorun. Sadece diş laboratuvarında değil, okulda da sorun. Okulda zaten hocalarınız orada sizi eğitmek, öğretmek için bulunuyor. O yüzden de kafanıza takılan şeyleri sorun. Hocalarınız da zaten size bir şekilde memnuniyetle zaten cevap verecektir ve öğrenmek istediğinizi anlayacaklardır. Zaten öğrenmek isteyene bir şekilde hocalarınız da ona göre yaklaşıp size bir şekilde o bilgiyi aktaracaktır ve aklınızda netleşmesini sağlayacaktır olarak söyleyebilirim. Şimdilik merak edilenler bunlardı. Yine merak ettiğiniz soruları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Kanala destek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.